Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni haberlerle yine karşınızdayım. Ebru Şahin'in partneri kim oldu? Ebru Şahin'in Bozdağ filmi imzalı yeni dizisi Destan'da partneri Batuka'ya hayat verecek oyuncu belli oldu. Ebru Şahin, Hercai'nin ardından çok sayıda teklif almış ve sonunda Bozdağ filmi için A T V için çekeceği Destan dizisiyle anlaşmıştı. sekizinci yüzyıldan geçen etkili bir aşk hikayesinin beyaz cama taşıyacak olan dizinin çekimleri Ağustos'un ortasında başlayacak. Son olarak dönem dizisi Hay Sultan yöneten Emir Çıkalzade'nin çekeceği diziye Ayşe Ferda Er Yılmaz ve Nehir Erdem yazıyor. Akkız'ın hikayesini anlatan dizide Ebru Şahin'in partneri Batuka karakteri için titiz bir çalışma yapıldı ve sonunda güçlü oyunculuğuyla öne çıkan Edip Tepeli kararı kılındı. Senaryosunu okuyan herkesin çok beğendiği projede Kaan Çakır, Filiz Ahmet ve Selim Bayraktar da rol alacaktır. Merakla beklenen dizinin cast çalışmaları hala sürüyor. Eylül'ün ortası gibi dizinin ekranlara geleceği planlanıyor. Yeni sezonda yeni diziler gelecek, ekranlara gelecektir ve her dizinin haberini sizler için yapıyoruz. Siz de emeğe saygı olarak kanalı beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Her gün yeni video ile karşınızda olacağız. Şimdiden herkese çok teşekkürler ederiz.